Bir tecrübe bir tavsiyeden herkese selamlar. Bugün Airfryer'da çilek kurutacağız. Gördüğünüz gibi çileklerimiz bir tanesi bütün, iki tanesi yani toplam dört tane yarım çilek var. Diğerlerini de ince ince doğradık. Ee, bakalım hangisi güzel kuruyacak? Bütün olan da e, diğerleri kadar güzel kuruyacak mı? Ee, beraber göreceğiz, deneyeceğiz. Ben de ilk defa çilek kurutuyorum Airfryer'da. Meyve kurutma programında kurutacağız. Evet, e, tabanı çilekle doldurduk. Maşallah bayağı da bir çilek aldı. Şimdi ızgaramızın üzerinde dolduralım. Bu arada orta deliğimizi boş bıraktık. Çünkü hava sirkülasyonu olsun diye. En sona da minikler kaldı. Izgaradan aşağıya kaçıyorlar. Git. Evet, şimdi şu büyükleri de şöyle en üstüne koyalım. Bakın bayağı bir çileğim vardı. Boş bile kaldı. Ee, tabii bu meyve kurutma için minik ızgaralarda olsa çok daha fazla sığacağını düşünüyorum. Ben de çilek seven biri olarak hadi çileğimizi kurutalım. Ben de çok merak ediyorum. Hemen kurutalım ve sonucu görelim. Meyve kurutma da yapacağım. beş saatlik bir meyve kurutma süresi var. Haydi başlayalım arkadaşlar. beş saatimiz doldu. Haydi heyecanla beklediğimiz çileklerimizin ne durumda olduğunu hep beraber görelim. Oo, minnacık kağıt gibi kalmışlar çileklerimiz. Gördüğünüz gibi. Ee, evet. Şimdi buradaki denememiz, biz bütün çilek, yarım çilek hepsinden koymuştuk. Şöyle çıkaralım da görsünler. Evet. Şunlar gerçekten çok güzel kurumuş ve incelik böyle kağıt gibi olmuş. Hemen yiyelim. Bu olmamış. Bu bütündü. Hala içinde su var. Bu olmuyor. Şu yarımları merak ediyorsunuzdur. Yok, yarımlar da olmamış ya. Bakın o da sulu sulu kalmış. Gerçekten hani ince doğrarsanız sıkıntı olmuyor. Ben bunu da portakalla denemiştim. Kurumamıştı çünkü bütün koymuştum. Ama şunlar gerçekten harika olmuş. Bildiğimiz kuru çilek olmuş. Hepsi de kurumuş.
Hani e, bazen e, birazcık bir meyvemiz kalmıştır ya da canımız meyve çekmiştir. E, kuru meyve çekmiştir. O kalan meyveleri hemen koyun. E, dolmadıysa birazcık daha ekleyin meyve ve hemen kuru meyve yapabilirsiniz. Yani az bir şekilde hem canınızın meyve, kuru meyve isteğini karşılayacak hem de e, artan meyvelerinizi değerlendirecek, çürümemesi için değerlendirmek için gerçekten e, güzel, yani ev tipi bir e, kurutma yöntemi. Ve ben e, şunu da çok düşünüyorum. Minik minik ızgaralar olacak böyle. Hani üst üstüne bayağı bir raflı gibi olacak. E, tek seferde daha fazla meyve kurutmak e, çok daha avantajlı olacaktır. Gerçekten meyvelerimiz güzel olmuş. Güzelce kurumuşlar. E, başarılı. Yani böyle küçük bir makineden de anca e, bunu bekleyebiliriz. E, gerçekten boyundan büyük işler yapıyor. E, lütfen kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin. Biz de daha fazla meyve kurutmalar, değişik videolarımızı inşallah sizlerle beraber e, çekip sizlerle beraber sizlere sunacağız. Hoşça kalın.